Bugün Yusuf Eymen'e aldığımız tren setine bakacağız. Evet, sabırsızlıkla Yusuf Eymen bakmak istiyor çünkü. Aa, Yusuf Eymen bak. Arkadaşlar bakın. Hadi çıkar oğlum bunları.
Düdüş.
Ne o?
Düdüş.
Düdüş mü?
E.
Onun adı tren. Çok güzel değil mi? Bu da diğer vagonu.
A. A. A.
Bakalım. Evet, bu
Düdüş. Düdüş.
buharlı bir modelinden, buharlı tren modelinden arkadaşlar görüyorsunuz. Burada lambası var. Altında böyle rayları var.
Baka kaka.
Burada açma kapama tuşu var. Şimdi bunlar da rayları. Hepsini çıkartalım. Hemen kuralım bunları. Nasıl kuruluyormuş bakalım. Buralarda çeltikli bir yapıya sahip.
Baba ne? Baba. Baba.
Efendim oğlum?
Baba.
Ne o babacığım?
K.
Öyle mi olacak? Bakalım.
K.
Ha, takılacak. Tamam. Bunun adı neydi Eymen?
Baba.
Bu, bunun adı ne?
Düdüş.
Cöcüş.
E.
Tamam, bunu koy hadi. Şimdi bunu da arkasına böyle takacağız. Evet. Hadi şimdi sür böyle. Hadi. Ver o rayları bana. Ben senin yolunu yapayım. Sen de sür. Çuf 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 de.
Düdüş.
Bir daha söyle.
A. Düdüş.
Düdüş kırıldı mı? Kırılmadı. O vagona çıktı. Arkadan vagona çıktı. Hadi bunu tak. Arkasına tak.
He.
Ben de rayları yapayım şimdi. Sonra beraber oynayalım. Arkadaşlar, tren setinin arkasında rayların nasıl yapılacağı yazılıyordu. Böyle yüz yuvarlak oluyordu. Teker teker böyle birbirine geçiriyoruz. Daha sonra böyle yüz yuvarlak oluyor.
Baba.
Bu da tren setimizin aradaki görselleri.
Baba.
Buradan da bunu bunun arkasına, yani şurasına pil takacağız. Tornavidayla açıyoruz. dört adet pil. Sonra kapatıyoruz. Sonra hem ışık hem ses varmış arkadaşlar. Hemen bakacağız. Kutumuzu koyalım köşeye. Ben hemen hazır olsun diye böyle kocaman bir ray yaptım.
Baba. Baba. Baba.
Şimdi de pillerini takacağız buradan.
Baba.
Bakalım nereden takılıyormuş. Hmm. Arkadaşlar şimdi pilimizi taktık. Trenimiz böyle gidiyor. Nasıl? Nasıl arkadaşlar? Çok güzel değil mi? Önde ışık var hem de müzik var. Evet, yakın takip yapalım böyle.
Yusuf Eymen nasıl oğlum? Babacığım? Güzel mi babacığım? Eymen? Arkadaşlar Eymen hayranlıkla izliyor şu anda. Aşık oldu trene. Bakın arkadaşlar. Çalıştırdık. Çok güzel değil mi? Şimdi bunun vagonunu takacağız. Arkadaşlar taktık vagonunu da trenimizi. Gördüğünüz gibi buharlı bir tren bu. Ama buhar çıkmıyor çünkü pille çalışıyor. Arkadaki vagonu da çok güzel. İçinde acaba insanlar var mı? Yakından bakalım mı? Bakalım. Hayır, hiç kimse yok. Bakalım bir daha. Aa, bomboş içi. Demek ki yolcu almaya gidecek. Allah bize çarpıyordu asla. Yeme sana çarpıyordu. Değil mi babacığım? Nasıl? Güzel mi? Hoşuna gitti mi babacığım? Yusuf Eymen? Yusuf Eymen. Çok sevdin değil mi? El, ellersen bozulur. Bakın arkadaşlar. Çok güzel. Bir de böyle geniş açı alalım. Yusuf Eymen dayanamıyor şu anda. Oyuncağı merak ediyor. Çekil oradan. Çabuk çekil oradan, çarpıyordu hasta. Yusuf Eymen hala merak ediyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Çekil oradan. Çekil oradan çabuk, çarpıyordu hasta sana. Ha, çarpıyordu, çarpıyordu. Sakın elleme. Elleme, elleme çabuk. Çabuk elleme, çarpar sana. İzliyor, izliyor, geliyor, geliyor, geliyor. Yusuf Eymen'in yanından sıyırdı geçti. Evet. Arkadaşlar nasıl? Çok güzel değil mi? Siz de alın, hep beraber oynayalım. Yusuf Eymen, bana bakar mısın? Çekil oradan, çekil oradan. Çarpıyordu aslan sana. Yusuf Eymen, hadi bay bay de arkadaşlara. Bay bay de. Bay bay de. Bay bay de, çabuk çekil. Arkadaşlar Yusuf Eymen bugün bay bay demeyecek. O yüzden ben bay bay diyorum. Bizi izlemeye devam edin. Abone olmayı da unutmayalım.